Of right now. Wilder Fury 2, here we go. He puts him down!
Oh!
Fury scores the knockdown in round number 3.
And here you see Tyson Fury throwing the left hook before right hand, and the right hand goes right on the top of the head. Deontay saying, what happened?
Well, that's the shot that Tyson Fury's been trying to land this whole fight.
His physical stature, it belies his skill and his nimbleness.
Let me tell you.
And another knockdown is scored.
Let me tell you.
A body shot to Wilder.
And he's looking for the spot, hits him to the body, and Fury looks like if he lands a good punch, Deontay will go down. He definitely doesn't look stable on his feet.
What was he just doing with his tongue right there? He said, I want to taste blood. Fury did it.
None of his corner mates are telling him to keep his hands up, which is important.
And another head-snapping jab from Tyson Fury. We always talk about how Deontay Wilder has the ultimate eraser, but you have to be able to execute on it.
He is the winner by way of technical knockout. He is still the undefeated lineal heavyweight champion and the new WBC heavyweight champion of the world, the Gypsy King, Tyson Fury.
Değerli arkadaşlarım, tekrardan selamlar. Deontay Wilder ve Tyson Fury ile ilgili bir haberimiz var. Bob Arum geçtiğimiz hafta sonu bir açıklama yaptı. Tyson Fury ve Deontay Wilder'ın 3. maçının ertelenebileceğini söyledi. Bu maçın Şubat 2021 tarihinde, daha doğrusu Şubat'ın ilk haftasında olabileceğini söyledi. Buna mazeret olaraktan da korona pandemisini gösterdi. Daha sonra Tyson Fury'nin kalabalık önünde maç yapmak istediğinden bahsetti. Geçtiğimiz hafta bu konuşmalar bu yöndeydi. Ve böyle bir ortamda Deontay Wilder'ın ve Tyson Fury'nin maç yapmasını riskli bulduğunu söyledi ve maçın ertelenmesini istiyor Bob Arum. Tabii ki bununla ilgili Eddie Hearn'den çok sert açıklamalar geldi. Ekran görüntümde de görüyorsunuz. Eddie Hearn yapmış olduğu açıklamada şayet Deontay Wilder'la Tyson Fury'nin 3. maçı ertelenecekse o zaman bu maç iptal edilmelidir dedi. Böyle bir çağrıda bulundu. Bu maçı iptal edin. Çünkü Anthony Joshua ve Dillian Whyte maçları gecikmeyecek dedi. Bu şekilde açıklama yaptı. Korona pandemisi pek dedi bir hani bu bir problem değil çünkü Anthony Joshua da maça çıkacak. Çok önemli boksörler zaten dedi. Bu süreçte maça çıkacaklar. O nedenle dedi kesinlikle bu maçın 2020 yılında olması gerekiyor. Olmayacaksa da bu maç iptal edilsin diye Eddie Hearn'den böyle bir açıklama geldi arkadaşlar. Tabii hemen devamında ben ekran görüntümde de görüyorsunuz. Frank Warren bazı açıklamalar yaptı. Kısaca bir dinletmek istiyorum arkadaşlar.
And there was more talk with Fury this week saying, oh, he might not get out till February 2021. Has he spoken to you at all? Because he must be itching.
I spoke to him this morning. That ain't happening.
No.
He's fighting this year. He doesn't want that, and I don't want it for him, and he certainly doesn't want it. And he wants that fight to happen this year by hook or by crook, or if not, another fight.
And is that something that, because obviously you're his UK promoter in the deal with Top Rank, is that something then you'd get him on maybe one of these shows, or would it?
Well, we'll see what happens. I mean, obviously, we want to fulfill his contractual commitment, but he's not going to wait till February. That can't happen.
And is it a case of him wanting to have something to aim for? Because we know Tyson is so much more focused when he's got a fight.
Yeah. I mean, I spoke to Dave. He was quite frustrated today when that came out. And it came out, I mean, I was unaware of it. It came out of the blue, but he doesn't want it, and we don't. And he said to me, I want to fight this year. So that's my job, to make sure he fights this year.
Did he name any names? I know he's normally
No, we didn't even get these. He wants to honour his contractual commitment. That's what he wants to do.
Who would you like to put him in there if you could?
Anthony Joshua.
Straight away.
Yeah.
Even at the moment when we don't when there's fans.
Well, what fight does everybody want? Let's cut through it.
Yeah.
What's the fight everybody wants to see? Everybody. I don't want to hear about Dillian Whyte. I don't want to hear about all these guys. The fight everybody wants to see, that is the fight. Any world boxing, but certainly British boxing fan, that's the fight we all want to see. All the others, you got that list and you put it out a poll on BT and said, right, vote for what fight. No one would vote. I don't believe hardly anyone would vote for the other fights. And if we did that, let's get to Dillian Whyte against Daniel Dubois. And let's get to Joe Joyce against <laughs> Chisora. Let's give
Arkadaşlar, Frank Warren yaptığı açıklamada şunu söylüyor. Kesinlikle Tyson Fury bu maçı bu yıl yapmak istediğini söyledi. Yani bu video 10 Ağustos tarihli, şu an 10, yani yeni bir video, güncel bir video. Bugün sabah onun yanındaydım diyor. Kesinlikle Tyson Fury bu yıl dövüşmek istiyor diyor. Yani bu Deontay Wilder olur veya bir sonraki zorunlu rakip kimse o olacaktır. Ama kesinlikle ve kesinlikle Tyson Fury bu yıl maç yapacak dedi. Ve sunucu kendisine sordu, kiminle, yani Tyson Fury'yi kiminle görmek istiyorsunuz? Elbette dedi Anthony Joshua ile. Anthony Joshua ile dedi biz maç yapmak istiyoruz. Zaten dedi bütün boks hayranları da bu maçın olmasını istiyor. Ben şu anda Dillian Whyte veya başka bir dövüşçüyle ilgili yani listeyi sıralayabilirsiniz. Ama dedi bunlar önemsiz. Bütün boks hayranları şu anda Tyson Fury ve Anthony Joshua'nın maçını görmek istiyor dedi. Ve biz kesinlikle bu maçın ertelenmesini istemiyoruz dedi arkadaşlar. Şimdi böyle bir İkilemde oldu şimdi bu iş. Çünkü Bob Arum yaptığı açıklamada bu maçı ertelemek istediğini söyledi. Ertelenebilir dedi. Şubat'ta olabilir dedi. Pandemiyi mazeret olarak gösterdi ama Frank Warren biliyorsunuz o da Tyson Fury'nin promoter görevini üstleniyor. Tabii son dönemlerde özellikle Deontay Wilder maçları ile ilgili genellikle Bob Arum birinci sıradaydı. Frank Warren genellikle ikinci sırada hep yer aldı ama şu anda Tyson Fury ve Frank Warren aynı görüşteler. Bu maçı mutlaka yapmak istiyorlar arkadaşlar. Muhtemelen yaptığı açıklamada yani olabilir de dedi. Yani Anthony Joshua maçı da olabilir bu yıl. Ama Tyson Fury dedi kesinlikle ya Deontay Wilder veya başka birisi mutlaka bu maç olacak diyor. Şimdi arkadaşlar maç normalde Aralık'ın 19'unaydı. Yani bugün Ağustos'un 11'i. Neredeyse tam 4 ay var arkadaşlar. Bu yani söylenilen tarihe 4 ay var. Hazırlanılabilir bu 4 aylık süre içerisinde bu maç olabilir. Ama bu maç bir problemler var arkadaşlar. Yani Bob Arum'u bir kere yalanladı Tyson Fury. Daha doğrusu Frank Warren yalanladı. Tyson Fury kesinlikle bu maçı yapmak istiyor dedi. Dolayısıyla bir sıkıntı aşikar. Bob Arum bir şeyler yapmaya çalışıyor benim anladığım kadarıyla. Çünkü biliyorsunuz Dillian Whyte'ın 2021 Şubat'ın 21'inde Dillian Whyte'a zaten verilmiş bir söz vardı. Tabii ki bu adamlar şimdi Şubat'ın ilk haftasına Tyson Fury ve Deontay Wilder karşılaşmasını yapacak olurlarsa Dillian Whyte'ın durumu gene yalan olacak. Ve Bob Arum burada benim anladığım kadarıyla şunu yapmaya çalışıyor. WBC'nin başkanı Mauricio Süleyman'ı biraz sıkıştırıyor burada. Hani ona biraz baskı yapıyor. Bunu da neden yapıyor olabilir? Muhtemelen belki franchise kemerin çıkması için yapıyor olabilir. Çünkü Bob Arum franchise kemeri mutlaka çıkarttırmak istiyor WBC'ye. Yani enteresan şeyler oluyor arkadaşlar. Yani Deontay Wilder'ın ekibinde bir problem var. Deontay Wilder tamam, Shelly Finkel kesinlikle dedi Deontay Wilder bu maça çıkacak dedi ama Deontay Wilder'ın bu maça çıkması için henüz daha bir işaret, bir belirtisi de yok arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bu arada antrenörlerle ilgili sıkıntıları var Deontay Wilder'ın. Ekibimizde dedi işte bir yılan var. Çimlerimin arasında bir yılan var. Onu bulmaya çalışıyorum dedi. Muhtemelen Deontay Wilder'ın ekibinde de bir problem muhtemelen değil görünüyor zaten. Ve Bob Arum bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bu yaptığı şeyleri henüz ben daha anlayabilmiş değilim ama ben bunu sadece şuna bağlıyorum. WBC'ye baskı yapıyor. Franchise kemeri çıkarttırmak istiyor diye düşünüyorum.
Ve ben burada Frank Warren'a ve Eddie Hearn'e de hak veriyorum. Çünkü bildiğiniz gibi yani Dillian Whyte zaten 1000 günden fazladır bekliyor arkadaşlar. Ve bir an evvel bence bu maçların bir an evvel olması gerekiyor. Zaman var bunun için. Tyson Fury çok iyi bir şekilde hazırlanıyor. Onun bilgisini vereyim. Geçtiğimiz hafta babasıyla idman yaptı. Şu anki fiziki durumu çok daha böyle kilo vermiş. Çok daha böyle fit bir görüntüsü var Tyson Fury'nin. İyi bir şekilde hazırlanıyor. Umarım bir sıkıntı, bir sakatlık, bir sorun yaşamazlar. Her ikisi, yani her üçü için de söylüyorum arkadaşlar. Daha doğrusu tüm sporcular için söylüyorum. Umarım <coughs> iyi bir şekilde hazırlanırlar ve bu maça çıkarlar. Çünkü benim anladığım kadarıyla arkadaşlar şu anda Frank Warren, Eddie Hearn zaten bildiğiniz gibi birleştiler. Birlikte hareket ediyorlar şu anda ve kesinlikle Tyson Fury ve Anthony Joshua maçını yapmak istiyorlar. Deontay Wilder tarafı bu açıklamalara ne tür cevap verecek bunu bilemiyoruz. Bob Arum bunu da kendi kafasından böyle bir açıklama yaptığını da ben pek zannetmiyorum arkadaşlar ama tabii ki önümüzdeki birkaç güne bu işin de hani neler olacağı önümüzdeki birkaç gün içerisinde netleşir diye düşünüyorum arkadaşlar. Ben yine gelişmeler oldukça o gelişmeleri sizlere aktarmaya devam ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeterli. Yarın görüşmek dileğiyle esen kalın.